Merhaba arkadaşlar. Daha önceki derslerde arkadaşlar nasıl üye ekleneceğini gösterdik. Insert into ile arkadaşlar nasıl giriş yapacağımızı öğrendik arkadaşlar. Üye eklemeyi gördük. Üye giriş yapmayı öğrendik arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar giriş yapan üyenin şifresini değiştireceğiz arkadaşlar. Üye nasıl şifresini değiştirebilir? MySQL Update işlemi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi MySQL Update işlemi arkadaşlar nasıl çalışıyor? Onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın burada arkadaşlar 8 tane üyem var arkadaşlar. Burada Dilocan adlı bir üye var arkadaşlar. Şifresi 654321 arkadaşlar. SQL'e geliyoruz arkadaşlar. Bakın o işlemi nasıl yapıyoruz? Update diyoruz arkadaşlar. Ne yazıyoruz? Users arkadaşlar. Nereden geliyor bu users? Bizim tablonun ismi arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi set diyoruz. Değiştir diyoruz arkadaşlar. Neyi değiştireceğiz? Password'u değiştireceğiz. Password nereden geliyor arkadaşlar? Bakın şifrenin olduğu kolon arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi şu şekilde neydi arkadaşlar? Şifresini ne yapalım? Webmaster olsun arkadaşlar. Webmaster olsun. Neydi arkadaşlar? Şart koyuyoruz. Hangi şarta göre arkadaşlar? User'ın, bakın arkadaşlar, user'ın Dilocan olduğu durumda arkadaşlar. Eğer user Dilocan olursa, user Dilocan olursa ne dedik arkadaşlar? Daha doğrusu Türkçe'ye çevirmek gerekirse user'ı Dilocan olan arkadaşlar, bakın bir şart koydum. Benim dedim eğer user Dilocan ise arkadaşlar ne yap dedim. Şöyle geri gelelim. Ne yap dedim arkadaş? User Dilocan ise dedim arkadaşlar, where şartıyla şifresini set password, şifresini değiştir. Neyle değiştireyim? Eski şifresini neyse benim için önemi yok dedi. Webmaster yeni şifresi olsun dedik. Şimdi arkadaşlar bakın eski şifresi 654321. Şu sorguyu çalıştırayım bakalım arkadaşlar. Bakın sorgu döndürdü. Sorgumuz çalıştı. Bakın sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Biraz çok geç çalışıyor. Bilgisayardan ve internetten dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bakın Webmaster oldu arkadaşlar. Güncelleme işlemi MySQL'de böyle arkadaşlar. Peki bunu biz web sitemize nasıl entegre edeceğiz? Şimdi arkadaşlar özellikle şöyle yapayım. Şurada biz neydi arkadaşlar?
Profil PHP arkadaşlar. Gidelim. Bakalım. Bakın session'ımız var arkadaşlar. Şimdi biz çıkış yapa tıklayalım arkadaşlar. Şu anda çıkış yaptı. Biz daha önceki dersimizde zaten bunu görmüştük arkadaşlar. Şimdi biz profil PHP'ye geldik arkadaşlar. Burada HTML ile arkadaşlar bir update linki verdik. Sadece bu kadardı. Şimdi update işlemine gelelim arkadaşlar. Biz burada neyi kullanacağız? Session üyeyi kullanacağız arkadaşlar. Bakın biz daha önce login işlemde bununla işlem yaptık. Şuraya gelelim arkadaşlar. PHP taglarımızı açalım. Şimdi giriş yapamayanlar arkadaşlar bu sayfaya kesinlikle ulaşmasın. Neydi? Biz neyi kullanacağız arkadaşlar? Session üyeyi kullanacağız. Şimdi burada ne diyelim, ne diyeceğim arkadaşlar? Eğer diyelim session'ımız varsa arkadaşlar, şöyle session üyemiz varsa arkadaşlar ne yapsın? Yoksa ne yapsın arkadaşlar? Varsa arkadaşlar ne yapsın? Bize include arkadaşlar, include arkadaşlar, bağlan PHP sayfamıza neyi dahil etsin? Bağlan PHP arkadaşlar. Bağlan PHP arkadaşlar. Daha önce bağlan PHP'nin kodlarını yazmıştık. Şimdi eğer dedik session varsa arkadaşlar, yalnız burada session start'ı mutlaka ama mutlaka kullanıyoruz arkadaşlar. Yoksa sayfa hata verecektir. Kodlar çalışmayacaktır arkadaşlar. Include bağlan PHP else dedik arkadaşlar. Header şöyle arkadaşlar. Header arkadaşlar. Location arkadaşlar. Nereye? Login PHP'ye gitsin arkadaşlar. Ne dedik arkadaşlar? Burada session'ımız yoksa arkadaşlar dedik login PHP'ye gitsin. Bakın arkadaşlar özellikle vurguluyorum. Bakın session start eğer olmazsa, bakın session start diyorum, satır haline getiriyorum. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Bakın update nokta PHP'ye girdik. Login PHP çalıştı. Bir dakika arkadaşlar. Şurada session'lar. Daha önce session'lar olduğu için çalıştı arkadaşlar. Burada session start'ı yazıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne dedik arkadaşlar? Eğer session start varsa arkadaşlar bağlan PHP sayfa dahil, yoksa dedik arkadaşlar bizi login PHP aktar. Şimdi arkadaşlar giriş yapıyoruz. Dilocan arkadaşlar. Şifremiz neydi? Bakıyoruz veri tabanımızdan Webmaster arkadaşlar. Web Master yapıyoruz. Login yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bizi direkt merhaba burası Dil Hoca'nın sayfası dedik arkadaşlar. Bilgilerini düzenle dedik. Update PHP attı arkadaşlar. Bakın eğer çıkış yapalım arkadaşlar. Şöyle çıkış yapalım. Update PHP'ye gelelim arkadaşlar. Update. Bakın bir türlü o sayfaya giremiyorum. Tekrar Dilocan olarak arkadaşlar giriş yapıp kodlarımıza şifresi neydi? Webmaster arkadaşlar. Bakın şurayı şifreyi güncelle kısmını yapacağız arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım. Bizim formumuz update bir PHP arkadaşlar. Bir dakika. Profil PHP arkadaşlar. Bilgilerini düzenle dediğimizde arkadaşlar şimdi burada şifresini güncelleyecek bir alan olacak. Geliyoruz arkadaşlar update PHP'ye. Şimdi buraya arkadaşlar PHP taglarımızı açıyoruz. Şöyle PHP taglarımızı açıyoruz. Neydi arkadaşlar? Şimdi my sorgu diye bir değişken oluşturuyorum özellikle. Sorgu diye bir değişken. Sonra MySQL query arkadaşlar. MySQL kodlarını çalıştıracağımız. Şimdi burada arkadaşlar bakın bağlan PHP'ye bağlan diye bir değişkenimiz vardı. Birincisini buraya yazıyorum arkadaşlar. Bağlan. Çünkü şöyle bağlan. Şimdi ikinci parametremiz neydi? Sorgunun yapılacak kısmı arkadaşlar. Select diyorum. Ne, her şey getir arkadaşlar. Nereden? User tablosundan. Benim yalnız bir şartım var arkadaşlar. User'ın ne eşit olma durumunda arkadaşlar. Benim şurada user ne eşit olacak arkadaşlar? Login PHP'de bakın arkadaşlar. Ben şu eğer dedim login olma işlemi gerçekleşirse session üye eşit dedim. Bunu her sayfamda kullanacağım arkadaşlar. Bakın burada da ben şurada bir üye diye bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Buna da session üye diyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hangi şartı arkadaşlar? Şartımızı yazalım buraya arkadaşlar. Buraya da üye dedik. Bu şekilde işlemimizi, sorgumuzu bitirdik arkadaşlar. Ne dedik arkadaşlar? Select from arkadaşlar. Yani her şeyi çek dedik. Bakın select from işlemi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Çok basit bir şekilde. Özellikle onu göstereyim. Bakın arkadaşlar şu şekil select yazıyoruz arkadaşlar. Her şeyi çek. From nereden? Users'tan arkadaşlar. Git dediğimizde bakın bütün her şeyi çekiyor. Ama şöyle yapacağız arkadaşlar. Biz nasıl yapıyoruz? Gene burada select diyoruz. Her şey çek arkadaşlar. From users'tan. Yalnız diyorum users neydi? Benim bir şartım var arkadaşlar. User'ın ne eşit olma durumda? Dil ocağına eşit olduğu durumda. Şimdi Dilocan yazıyoruz arkadaşlar. Bakın git dediğimizde ne yaptı arkadaşlar? Sadece dil ocağına ait user'ı dil ocağına olan arkadaşlar bizim Password, adres ve e-mail'i ekrana verdi. Aynı durum arkadaşlar burada da böyle. Yalnız biz bunu PHP'de kullanırken arkadaşlar MySQL query diyoruz. Birinci değişkenimiz veri tabanına bağlanan değişken. Virgülden sonraki kısmı ise arkadaşlar sorgu. Şimdi ikinci bir değer yazıyoruz arkadaşlar. Buna liste yazıyoruz. Şimdi MySQL şöyle arkadaşlar li fetch array diyoruz arkadaşlar. Sonra ne yazıyoruz? Sorgu değişkenimizin ismini yazıyoruz arkadaşlar. Ne yaptık arkadaşlar burada? Sorgu yazdık. Sorgumuzu yazdık. Sonra MySQL fetch array ile sorguyu döndürdük. Şimdi print ile arkadaşlar ekrana verelim. Bizim listeye ait değerleri bakalım bize veri tabanı arkadaşlar ne değer döndürmüş, kaydedip bakalım. Ona göre işlemleri yapacağız. Şimdi arkadaşlar biz update PHP'yi güncelledik arkadaşlar. Pardon, yeniledik. Bakın arkadaşlar Dilocan'a ait, user'ı Dilocan'a ait olan arkadaşlar bize ne getirdi? Password'u webmaster dedi arkadaşlar. Bakın password'u burada, bakın password'u webmaster diyor arkadaşlar. Bakın adres diyor. Adres diyor İstanbul Fatih diyor arkadaşlar. Ne diyor? Sonra e-mail diyor arkadaşlar. Bak e-mailden sonra bakın bir tane ok işareti var. Eşittir ok işareti var. Berkudar@gmail diyor arkadaşlar. Bu şekilde şimdi devam ediyoruz. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Buradan password arkadaşlar lazım. Ne diyoruz biz o zaman? Şurayı siliyoruz. Şöyle şifre diye bir değişken oluşturalım. Şifre diye bir değişken oluşturalım. Türkçe karakter kullanmıyoruz arkadaşlar. Şifre diyoruz. Liste diyoruz arkadaşlar. Köşeli parantez. Neydi? Passwords. O nereden geliyor arkadaşlar? Password kafadan yazmıyoruz. Bakın bize password buradan webmaster gösteriyor. İsterseniz arkadaşlar buradan iki eğer değil hocam yani pardon liste 2 şeklinde de bize aynı sonuç verir arkadaşlar. Şuraya açıklama satırına liste 2 bize aynı sonucu verir arkadaşlar. Nereden o kanıya vardık? Bakın arkadaşlar buradan 2 sonucu bize kullanıcının şifresini veriyor arkadaşlar. Burada ise password'a aynı sonucu döndürüyor. Bu şekilde arkadaşlar bazen kullanabiliriz. Bazen de bu şekilde kullanabiliriz. Anahtarın ismi password arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi biz ne yapacağız? Bir form oluşturacağız burada.
Neydi arkadaşlar? Action nereye? Update 1.php'ye atsın arkadaşlar. Nereye? Biz daha önce o sayfayı oluşturduk. Şimdi neydi? Metodumuz arkadaşlar. Metot ne olsun? Post metodu olsun. Kapatıyoruz arkadaşlar. Buraya ben sadece arkadaşlar bakın input type buraya password da yazabilirim. Bu şekilde arkadaşlar name pass diyorum arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyorum. Yalnız şu anda gözükmesi için ben sadece text yapıyorum arkadaşlar. Bakın text yapıyorum. Şifrenin gözükmesi için input type arkadaşlar. Input type arkadaşlar. Submit diyorum. Submit diyorum. Value'sini arkadaşlar ne yapıyorum? Şifre güncelle diyorum arkadaşlar. Şu şekilde en sonunda ne yapıyorum? Formumu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi kaydedelim bakalım arkadaşlar. Neydi? Bizim session'ımız olduğu için arkadaşlar update login PHP atmadı arkadaşlar. Bizim şimdi şifremiz burada gözüksün arkadaşlar. Şimdi bu en üst kısma buraya ne geliyoruz arkadaşlar? Şuraya echo yazıyoruz. Echo neydi arkadaşlar? Bizim session üyenin ismi üye diyoruz arkadaşlar. Pardon, şuraya yazdık. Şuraya üye diyoruz arkadaşlar. Birleştirme operatörü şifre güncellemesi. Güncellemesi diyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar strong yazalım da onlar kalın olsun. Büyük olsun. Şu şekil. Hatta şunu buraya da strong'la güçlendirelim onu arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Bakın şöyle yenileyelim arkadaşlar. Dilocan şifre güncellemesi. Burada arkadaşlar bir boşluk bırakalım. Şu şekilde kaydedip bakalım arkadaşlar. Üyemizin bakın Dilocan şifre güncellemesi. Şifreyi buraya yazacağız. Arkadaşlar şifresi veri tabanına çekip buraya yazdıracağız. O nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Bakın text kısmına geliyoruz. Value yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle value. Çift tırnaklarımızı açıyoruz. Burada arkadaşlar PHP taglarımızı açıyoruz. Şu şekilde. Buraya ne yazacağız arkadaşlar? Echo diyoruz. Şöyle. Echo diyoruz arkadaşlar. Biz neyi çekmiştik arkadaşlar? Bakın veri tabandan biz session üye ile arkadaşlar sorguyu döndürdük. Ve sorgudan dönen değerli arkadaşlar şifresini aldım. Şifre diye bir değişken atadık. Burada arkadaşlar onu ekrana vereceğiz. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi kaydedip baktık. Bakın güncelleyeyim arkadaşlar. Bakın şifresi Webmaster arkadaşlar. Bakın şifresi şu anda Webmaster arkadaşlar. İsterseniz bakın Gözükmemesi için arkadaşlar şuraya da password yazabiliriz. Şimdi kaydedip bakalım. Bakın arkadaşlar. Pardon, şuraya. Bakın gözükmüyor arkadaşlar. Gözükmesi için buraya şimdilik biz text yazalım arkadaşlar. Kaydedelim bakalım. Şimdi kaydedelim arkadaşlar. Bakın webmaster dedik arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 dedik. Şifre güncelle dedik. Update 1.php attı. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Bizim kontrolümüz ne olacak arkadaşlar? Update 1.php arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir kontrol yapacağız arkadaşlar. Şimdi yani kullanıcı biz şöyle yapalım. Neyse şimdilik ben şuraya yazayım arkadaşlar. Daha iyi anlamak için şu PHP taglarımızı açalım. Şuraya arkadaşlar ne diyelim? Pass diyelim arkadaşlar. Update PHP'ye gelelim. Burası name ne arkadaşlar? Pass diyoruz. Pass diyoruz arkadaşlar. Pass diyoruz arkadaşlar. Pardon, şöyle pass diyoruz. Neydi arkadaşlar? Böyle. Şimdi neydi? Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Güncel diye bir değişken kullanıyorum. Pardon, şurada güncelle diye bir değişken oluşturuyorum. Neydi? MySQL arkadaşlar. Query arkadaşlar. Şu. Yalnız buraya arkadaşlar gene ne yapacağız? PHP taglarımızı açıp bağlan include arkadaşlar. Bağlan PHP'yi sayfamıza dahil edeceğiz. Şu şekil. Sayfamıza dahil ettikten sonra arkadaşlar neydi? Bizim bağlan değişkenimiz vardı. Sorgu yaptıracağız arkadaşlar. Neydi? Güncelleme için update. Neyi güncelleyeceğiz? User tablosunu değiştir dedim. Neydi arkadaşlar? Password'u dedim. Değiştir. Neyle değiştir arkadaşlar? Şifrem pass değişkeniyle arkadaşlar. Yani şartım ne benim? Şart yazıyorum buraya. Üyenin arkadaşlar burada üye değişkenimi yazıyorum arkadaşlar. Burada üye değişkenimi yazıyoruz. Bakın hatta değişiklik olsun diye user kullanıyorum arkadaşlar. Burada session üye yazdık arkadaşlar. Bizim session'ımızın ismi neydi? Üyeydi arkadaşlar. Şu şekilde. Buradan neydi şartımız arkadaşlar? User'ın ne eşit olduğu durumda arkadaşlar. User değişkenin eşit olduğu durumda olduğunu söyledik. Çift tırnak ve bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi dedik eğer dedik güncelle dedik arkadaşlar. Güncelle. Eğer güncelle olursa arkadaşlar şöyle Olmadıysa arkadaşlar şu şekilde durum mesajlarını yazdıralım. Buyurun arkadaşlar. Bakın echo dedik. Şifreniz başarıyla güncellendi dedik arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Güncellendi dedik. Değilse arkadaşlar ne desin arkadaşlar? Echo şöyle bir dakika, bir hata meydana geldi desin arkadaşlar. Şu şekilde bir dakika. Ne dedi, ne yaptık arkadaşlar? Bakın kaydettik. Şurada şu update 1 PHP'ye gelelim arkadaşlar. Bakın şu anda şifresi webmaster arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 yapıyorum. Şifre güncelle dedik. Bir hata meydana geldi arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Biz burada session kullandık ama session start başlatmadık arkadaşlar. Session start başlatıyorum. Session start'ları başlatıyorum arkadaşlar. Bakın kaydedip baktım. Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Devam et diyorum. Bir hata meydana geldi arkadaşlar. Güncelle değişkenim bir dakika. Güncelle, pardon, burada bir yazım hatası var. Güncelle dedik arkadaşlar. Bir dakika. Güncelle dedik arkadaşlar. Kaydedip baktık. Evet, şifreniz başarıyla güncellendi arkadaşlar. Bakıyoruz biz. Neydi? Bizim önceki şifremiz neydi? Webmaster'da arkadaşlar. Şimdi şifremiz 1 2 3 4 5 6 arkadaşlar. Şimdi bakın ben geri geliyorum arkadaşlar. 6 6 5 4 3 2 1 diyorum arkadaşlar. Şifremi güncelle dediğimde şifreniz başarıyla güncellendi dedi arkadaşlar. Şifre güncelleyecek. Bakın bir dakika arkadaşlar, yüklensin. Ben şimdi onu da göstereceğim. Şimdi burada arkadaşlar bir kontrol yapacağız. Şöyle silim arkadaşlar. Bakın biz buraya arkadaşlar curl PHP ile arkadaşlar başka sayfadan bizim kullanıcı ismimizi değiştirmeye curl ile gönderebilir arkadaşlar. Başka bir form yapabilir. Yani eğer arkadaşlar bu sayfadan gelen arkadaşlar değilse, bakın şu sayfadan eğer post edilmemişse hiçbir işlem yapma arkadaşlar diye belirtelim. Şurada arkadaşlar bir değişken oluşturuyoruz. Bakın bizim server diye bir değişkenimiz var arkadaşlar. Şuraya gelen URL diye bir değişken yazıyorum. En üst kısmı arkadaşlar.
Neydi? Server değişkenim arkadaşlar. Server değişkenim arkadaşlar. Neydi? HTTP refer şu şekilde arkadaşlar. Bakın echo dedik arkadaşlar. Pardon, şu anda echo dedik. Gelen URL dedik arkadaşlar. Ekrana yazdıralım. Bakın şimdi kaydedip bakalım arkadaşlar. Şuraya hepsi yorum satırı haline getirelim. Şu şekil kaydediyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi update güncelledik arkadaşlar. Şifre güncelle dedik. Bakın arkadaşlar bu sayfadan geliyor dedi arkadaşlar. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Bunu kopyalıyoruz. Eğer bakın buradan bir şarttan geçirelim. Neden bu şarttan geçiriyoruz arkadaşlar? Yani şifresini kullan dışarıdan da çok rahat değiştirilebilir arkadaşlar. Bu şekilde curl ile arkadaşlar bize veri gönderebilir. Basit formlarla arkadaşlar bizim şifresini değiştirebilir arkadaşlar. Biz burada ne yapıyoruz? Bir şarttan geçiriyoruz arkadaşlar. Dedi. Ne dedik? Gelen URL dedik arkadaşlar. Eşit değilse arkadaşlar, bakın eşit değilse şuna arkadaşlar. Hatta ne yapalım? Bunu da URL diye bir değişken atayalım arkadaşlar. Şu şekilde neydi? Bu şekilde arkadaşlar. Şunda URL diye değişkenimize şey şeklinde arkadaşlar. Else bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Nerede hatta var? Gelen URL değilse değişkenimizin şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika. O sıkıntı olmaz. Update PHP arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Bir sıkıntım var. Şurayı silelim bir dakika arkadaşlar. URL dedik. Eşittir arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar yazdık. Şimdi oradan değilse arkadaşlar şöyle diyelim. Echo arkadaşlar. Neydi? Lütfen başka serverdan neydi? Serverdan arkadaşlar. Serverdan istek göndermeyin.
Neydi arkadaşlar? Exit dedi. Bütün formlarımızı arkadaşlar şey yaptı, durdurdu. Exit komutumuz arkadaşlar ne işe yarar? Bu komuttan arkadaşlar sonrası hiçbir kod çalışmaz arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Şimdi else dedik arkadaşlar. Yani bütün bu komutlarımızı arkadaşlar devam etsin. Şöyle, hatta şu şekilde arkadaşlar. Bakın kaydettik. Baktık arkadaşlar. Şöyle bir geri gelelim. Şifre dedik. Şifre güncelle dedik. Lütfen başka serverden istek göndermeyin dedi arkadaşlar. Bakın şimdi biz bu kontrolünü yaptık arkadaşlar. Şimdi onu söyleyeyim. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar. Yeni dosya diyelim. Pardon. Hatta bunu hiç yapmayalım arkadaşlar. İlerideki derslerde buna değinsek daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi biz bunu silelim arkadaşlar. Bakın dosyayı kaydedip bakalım arkadaşlar. Şunlarda şifreyi şu şekilde şifreni güncellendi. Pardon. Şu şekilde arkadaşlar. Şunu silelim. Şurayı da silelim arkadaşlar. Kaydedelim arkadaşlar. Bakalım bizim her şey doğru çalışıyor mu? Şifre 6543 gibi şifreniz başarıyla güncellendi desin arkadaşlar. Bu şekilde güncelleme işi yapabiliriz arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar işlemi daha uzun olduğu için arkadaşlar girmedim. Onu arkadaşlar kurları anlatırken başka zamanda anlatırım. Neden arkadaşlar? Çünkü PHP yazarken arkadaşlar biz başka sunucuya, başka server arkadaşlar bilgi gönderebiliriz. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Kullanıcı bu bir sayfamıza bir değer gönderir arkadaşlar. Ne gönderir? Pass şöyle bir değer gönderir arkadaşlar. Şöyle pass eşittir değer arkadaşlar. Admin der. Şöyle bir değer gönderir arkadaşlar. Direkt şifresi admin olur. Veri tabanına ekler arkadaşlar. Bu şekilde bizim şifremizi değiştirebilir arkadaşlar. Şifremizi değiştirebilir. İşte bunun için arkadaşlar biz gelen hangi URL'den geliyor arkadaşlar? Yani gelen istek sunucudan mı geliyor? Hangi sayfadan geliyor? Onu kontrol etmek istediğimiz için arkadaşlar bu metodu yazmak istedim. Yalnız konu çok uzun olacağı için arkadaşlar sonradan vazgeçtim. Kusura bakmayın. Ama genel olarak arkadaşlar güncelleme işlemi nasıldı? Şöyle diyeyim. Update arkadaşlar.
Tablo ismi set değiştir dedik. Neyi arkadaşlar? Kolon ismini yazıyoruz. Yeni değeri arkadaşlar where şart koyuyoruz ve hangi kolon user kolondan arkadaşlar user kolonunun değişkenini yazıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şifreniz başarıyla değiştirildi dedi. Biz profili arkadaşlar PHP'ye gidelim. Profil PHP'ye gidelim arkadaşlar. Çıkış yap diyelim. Şuradan admin, bak admin yapıyoruz arkadaşlar. Giriş neydi? Admin de bakın hayır dedi. Burada şimdi bilgilerini düzenleyelim arkadaşlar. Bak adminin şifresi ne olsun? Ne olsun? Dilocan olsun arkadaşlar. Şifresini güncelleyelim. Bakın adminin şifresi de burada güncellenecek arkadaşlar. Bu şekilde bakın şu şekilde arkadaşlar profil PHP'ye gidelim. Bakın çıkış yap diyelim arkadaşlar. Eski şifreyle gidelim. Admin. Şimdi arkadaşlar admin dedik. Eski şifresini girdik. Login dedik. Hata verdi. Yalnız yeni şifresi neydi arkadaşlar? Bakın admin arkadaşlar. Şifresi Dilocan. Dilocan yazdık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bakın giriş yaptı. Merhaba, burası adminin sayfası dedi arkadaşlar. Bu dersimizde arkadaşlar üyenin nesini gördük? Şifresini değiştirmesini gördük arkadaşlar. Bazı yerlere fazla noktadan değindim. Bazı hatalarımız oldu. Ama yine de anladığınızı umuyorum arkadaşlar. İlerideki bir derste arkadaşlar biz ne göreceğiz? Bu defa fotoğraf yükleyeceğiz arkadaşlar. Üyenin bir fotoğrafı olacak. Üye giriş yaptığında fotoğrafını değiştirebilecek arkadaşlar. Biz sonraki derste arkadaşlar birlikte olmak dileğiyle. Ayrıca bize abone olarak arkadaşlar reklamları tıklayabilirsiniz. Sorularınız olursa bana bildirebilirsiniz.